Techno Touch kanalı herkese selamlar, ben Alp. Bugün sizlerle Acer'ın 12. nesil Intel işlemcili bir cihazını inceleyeceğiz. Cihazımız herkesin bildiği Nitro serisinin en son çıkan ve biraz da uygun fiyatlı bir versiyonu. Cihazımızda 12. nesil Intel Core i5 12450H işlemcisi mevcut. Bu işlemci genelde bildiğiniz üzere biraz daha fiyat performans odaklı cihazlarda kullanılan bir işlemci. Öncelikle tabii ki dışından bahsedelim cihazın. Klasik bir Nitro serisi, kırmızı alaşımlı bir klavye, gayet güzel, hoş duruyor uzaktan baktığınızda. Bir Nitro yazısı var, kırmızı detaylı. Dışarıdan bakıldığında ortalama bir gaming cihaza benzeyen bir yapısı var. Cihazımızın ekranı 15.6 inçlik bir IPS panel ekran. 1080p çözünürlükte kendi natif çözünürlüğü. Dışına baktığınızda kırmızı hat çizgileri gayet estetik duruyor. Benim hoşuma gitti. Full plastik alaşım. Diğer gaming cihazlara bakıldığında biraz daha hafif kalan bir cihaz. Ağırlığı ise tamı tamına 2.5 kilogram. Acer bu cihazımızda 144 Hz'lik bir panel kullanmış. Cihazımızın hızlıca soğutma performansına da değinelim. Böyle güzel bir işlemci iyi bir şekilde soğutabilen cihaz. Nitro serisinin zaten soğutma performansı diğer muadillere göre biraz daha ön planda. 2 adet fan çıkışımız var ve cihazımızın 4 tarafında fanların egzoz delikleri mevcut. Bu yüzden iki tane fanla beraber çok güçlü bir şekilde soğutabiliyor cihazı. Özellikle NitroSense yazılımı ile beraber cihazınızı çok rahat kontrol edebiliyorsunuz. Performans modunu alıp dengeliye çekip biraz daha güç tasarrufu yapabiliyorsunuz. Ayrıca klavyemizin renklerini çok farklı bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Full RGB ama kırmızı detaylar bu klavyede çok güzel olmuş. 2 wattlık çift adet hoparlörümüz var. Normal kullanımda bu hoparlörler size yetecektir zaten ama tabii ki her oyuncu oyuncu kulaklığı kullanacaktır. Touchpad kısmına geldiğimizde ise Acer Nitro serisinin touchpad'leri gerçekten diğer modellerden daha iyi hissiyata sahip. Boyutu, kullanım açısı olarak çok güzel hissettiriyor. Tuş basış hissiyatı da çok iyi durumda. Ben bu modelin özellikle touchpad'ini çok seviyorum. Cihazımızın bağlantı çıkışlarına geldiğimizde 3 tarafında da portlar mevcut. Cihazımızın arka tarafında HDMI 2.1 desteği olan bir portumuz. Aynı zamanda Thunderbolt 4, tabii ki zaten Intel işlemci varsa özellikle 12 nesillerle beraber Thunderbolt 4 portumuz da mevcut geliyor. Bu portlarımızın yanı sıra 1. ve 2. nesil desteğine sahip USB Gen 3.2 portlarımız da mevcut. Bu sayede çevre birimlerinizi çok rahat bu cihaza takıp çalıştırabilirsiniz. Cihazımızın dış özellikleri böyleydi. Biraz da asıl kısmına, yani en güzel yerine gelelim. İç donanımlar. Özellikle cihazımızdaki işlemci Intel'in 12 nesilde bence en çok tercih edilen serilerinden biri olan, özellikle laptop segmentinde Intel Core i5 12450H işlemcisi. Bunun 500H'ı da var ama 450 biraz daha fiyat performans odaklı ve güç verimlilik adına biraz daha iyi olan bir modeli. Turbo Boost ile 4.4 GHz hızına çıkabilen, hibrit mimariye sahip 8 çekirdek 12 thread'e sahip bir işlemci. Turbo Boost ile 4.4 GHz hızına çıkabilen Hibrit bir işlemcimiz ve 12 MB L3 ön belleğine sahip. Oyunlarda gayet önemli bir değer bu, biliyorsunuz ki. Cihazımızın ekran kartı kısmına geldiğimizde ise Acer bu Nitro serisinde RTX 3050 kullanmış. 4 GB'lık bir versiyon bu. 80 Watt TDP değerine sahip. İdeal ortalama giriş segment bir ekran kartı. Fakat bu cihazın en büyük artısı MUX switch anahtarına sahip olması. Bu sayede ekran kartını diğer 3050 versiyonlarından biraz daha performanslı kullanıyorsunuz. RAM kısmına geldiğimizde ise biraz daha fiyat performans olması adına 8 GB'lık DDR4 RAM tercih edilmiş. 8 GB ilk başta size biraz daha düşük gelebilir ama bunu mutlaka 8 GB RAM alarak yükseltmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü dönemimizde oyunların çoğu artık 8 GB RAM'i çerez gibi yemeye başladı. Cihazın depolama kısmına geldiğimizde ise Acer bu cihazda Micron marka bir M.2 SSD kullanmış. Gen 4 destekli olması lazım ki şu an test sonuçlarımı yanıma bıraktım. 6400'lere varan bir okuma hızı var. Gayet oyunlarda çok yeterli ve ön belleğe sahip bir M.2 SSD. Güzel bir tercih olmuş. 512 GB size yetmezse daha da yükseltebilme seçeneğini zaten Acer genelde sunuyor. Cihazın dış tasarımlarında biraz bahsetmiştik ama iç donanımlarda özellikle Thunderbolt 4 desteğiyle beraber bu tekrar bahsetmiş olalım. Cihazımızda tam 3 adet USB-A portu, bunlar Gen 3, Gen 3.1 ve Gen 3.0 destekli portlar ve aynı zamanda Thunderbolt 4 destekli Type-C portumuz mevcut. Ve yanında HDMI 2.1 portu ile beraber ekran kartınızdan hem Type-C çıkışından hem HDMI çıkışından harici bir ekran bağladığınızda tam performans alabiliyorsunuz. İç donanımdan da bahsettiğimize göre şimdi cihazımıza uyguladığımız sentetik testlere geçelim. Sentetik testlerimizden PC Mark 10 testimizde genel skor anlamında 5753 skoruna ulaştık. Bunlar gereklilikte 7921, üretkenlikte 8813, dijital content yaratıcılığı kısmında ise 7402 skoruna ulaştık. Özellikle işlemcimizin tekli çekirdek ve çoklu çekirdek performansını burada çok net anlayabiliyoruz. Her zamanki ve her cihazda işlemcide fark etmeksizin uygulanan testlerden Cinebench R23 testine geldiğimizde ise işlemcimiz tekli çekirdekte 1601 skoruna ulaştı. Çoklu çekirdek performansında ise mobil cihaz olarak 9630 skoruna ulaşılması işlemcimizin performansını sentetik kısmında çok net ortaya koymuş. Ve Cinebench'in diğer muadili olan Geekbench testimize geldiğimizde ise işlemcimiz tekli çekirdekte 2053, çoklu çekirdekte ise 6352 skoruna ulaşmış. Tekrar dediğim gibi işlemcimizin çoklu çekirdek performansı mobil bir işlemci olmasına rağmen oldukça muazzam. Ve yeni testlerimizden Crossmark testimize gelelim. Üretkenlikten 1414, yaratıcılıktan 1308, tepkisellik kısmından ise 1332 skorla beraber genel ortalamamız 1356 oldu. İşlemcimizin tekli ve çoklu çekirdek performansları, tekrar edeyim, mobil segment bir işlemciye göre yeterli. Zaten işlemcimizin genel odağı verimlilik üzerine ama aynı zamanda performans bakımından da geri kalmıyor. Evet, bu konfiglerde özellikle Intel'in bu fiyat performans olarak işlemcisi ve aynı zamanda MUX Switch destekli RTX 3050 ekran kartının vermiş olduğu değerleri gördük. 8 GB RAM ile yapılan bu testler size biraz düşük gelebilir.
Ama harici alacağınız, yükselteceğiniz RAM ile beraber bu test sonuçlarında FPS farkı tahmin olarak bir 40-50 FPS daha fazla artacaktır. Şimdi asıl kısma gelelim, oyun testleri. Sentetik testlerimizden sonra en sevdiğimiz kısım zaten bu tarz cihazlarda oyun oynamak. İlk olarak Cyberpunk oyunuyla başladık. Cihazın kendi çözünürlüğü yani 1920 1080 çözünürlükte en düşük ayarlarda 84, en yüksek ayarlarda 51, ortalama ise 73 FPS değerlerinde gezindi. Ve klasikleşmiş Battle Royale oyunlarından Apex Legends'a geldik. Cihazımız gene 1080 çözünürlükte en düşük ayarlarda 234, en yüksek ayarlarda 95, ortalama ayarlarda ise 170 FPS aldı. Ve diğer bir klasik FPS oyunu Counter Strike'a geldiğimizde cihazımız 1080 native çözünürlükte en düşük ayarlarda 386, en yüksek ayarlardan kastımız oyunun bize sunmuş olduğu en yüksek grafik çözünürlükleri. 300 FPS değerini aldık bunda da. Ortalama değerlerimiz ise 344 FPS oldu. Counter Strike gibi bu oyun için oldukça yeterli değerler. Özellikle ortalama 344 FPS almak bu tarz cihaz için gayet ideal değerler. Ve biraz da sürekli testlerde kullanılan Grand Theft Auto 5 yani GTA 5 oyunumuza geldik. Cihazımızda 1080 çözünürlüklerde en düşük ayarlarda 174, en yüksek ayarlarda 76, ortalama ise 135 FPS değerlerine ulaştık. Standart, klasikleşmiş, herkesin bir kere bile oynamış olduğu League of Legends. Cihazımız League of Legends'ta en düşük ayarlarda 470, en yüksek ayarlarda 351, ortalama ise 396 FPS değerlerine ulaşabiliyor. Tabii ki bu tarz cihazlarda League of Legends'ı en düşükte oynamayacaksınız. En yüksek değerlerde oynamanız her türlü sizin için iyi olacaktır. Özellikle çatışma ve teamfight sahnelerinde FPS'in düşmemesi cihaz için oldukça iyi bir sonuç. Ve yılın oyunlarından Red Dead Redemption 2'ye geldiğimizde ise cihazımız en düşük ayarlarda 95, en yüksek ayarlarda 29. Çünkü oyun gerçekten zorlayıcı bir oyun. Ortalama 60 FPS'lerine ulaşabiliyor. Nvidia DLSS açtığınızda zaten bu değerler biraz daha yükselecektir diye düşünüyorum. Yılın en bomba FPS oyunlarından Valorant'a geldiğimizde ise en düşük 174, en yüksek 82, ortalama ayarlarda ise 128 FPS aldık. En düşük ayarlarda oynamanız bu tarz FPS oyunları için en idealidir. Yani kısaca 174 FPS almanız bu oyun için yeterli gelecektir. Ve kalan testlerimize Mount Blade Bannerlord ile devam ediyoruz. En sevdiğimiz yerli yapım oyunlarından herkesin bir kere bile oynamak istediği oyun. Bannerlord temel olarak işlemci bazlı bir çalışan bir oyun. Ekran kartından çok işlemciye odaklanıyor. Bu yüzden işlemcinizin iyi olması gereken oyunlardan biri. Oyunumuz en düşük ayarlarda 136 FPS alırken en yüksek ayarlarda ise 116 FPS değerlerini gösterebiliyor. Ortalama FPS değerimiz ise 126 oldu. Diğer bir oyunumuz dönemin en popülerlerinden, en iyi hikayeli oyunlarından ve grafiksel olarak şölen yaşatan oyunlardan Metro Exodus. Bu oyun hem ekran kartı hem işlemci bazında cihazları çok iyi derecede yoran, çok güç isteyen oyunlardan biri. Bizim yaptığımız testlerde en düşük ayarlarda 84, en yüksek ayarlarda 62, ortalama 73 FPS aldık. Ve diğer bir oyunumuz World of the Tanks. En düşük ayarlarda 234, en yüksek ayarlarda 131, ortalama 182 FPS değerlerine ulaştık bu oyunumuzda da.
Ve oyun testlerimiz de böyle sonuçlandı. Ben bu cihazla oyun oynamayı çok seviyorum açıkçası. Çünkü Nitro cihazları tam kompakt cihazlar. Her yere taşıyabiliyorsunuz. Ve açıkçası USB taktığınız ya da harici klavye taktığınızda sizi rahatsız etmeyecek port çıkışları mevcut bu cihazda. Soğutma performansı da güzel. Size aşağıya açıklama kısmına ürünün linkini bırakıyorum. Aklınıza takılan diğer kısımları o bıraktığımız linkten de ürünü inceleyip bakabilirsiniz. Bizden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.